E T V Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Sabah postasıyla karşınızdayız. Tarihler yirmi yedi Eylül Cuma'yı gösterirken haftanın son iş gününde gazete başlıklarına neler yansımış sizlere aktaracağız. Şehrimizin ve ülkemizin gündeminde neler olup bitmiş, neler yaşanmış sizlerle beraber göz atacağız efendim. Kayseri Gerçek Haber'le başlayalım. Sürmanşette Emek Partisi İl Örgütü'nden mangalda sucuk tepkisi, yalana karnımız tok başlığıyla. Emek Partisi Kayseri İl, İl Örgütü Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, AK Parti Milletvekili Hulusi Akar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın mangalda sucuk yaptığı görüntülere tepki gösterdi. Halkı yiyemez hale siz getirmediniz mi denilen açıklamada A K P halkın, emekçilerin samimi duygularını kullanmaya devam ediyor. Patronların temsilcisi A K P hükümetine karşı emekçilerin birleşik mücadelesi şart ifadelerini kullandı. Geçelim manşete. İYİ Partili Gözütok istifa etti. Dursun Ataş'ın istifasından sonra İYİ Parti'de istifaların ardı arkası kesilmiyor denilmiş efendim. Detaylara ana haber bültenimizden yer vermiştik. Oradan detaylara bakıp sonrasında devam edelim. İYİ Partili Göker Gözütok sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla partisinden istifa ettiğini duyurdu.
Kaynak nerede? Kaynak nerede? Yapacağımızı açıkladığımız her projenin altında projeler soruyor. Kaynak nerede? Kaynak toplu villa parsellerinde.
Geçtiğimiz haftalarda İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, Sarız İlçe Başkanı İbrahim Şimşek ve Kocasinan İlçe Başkanı Nazlı Özsoy Şahin İYİ Parti'den istifa ettiklerini duyurmuştu. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Talas Belediye Başkan adayı olarak gösterilen Göker Gözütok, partiden istifa ettiğini duyurdu.
Veba yani bir milyon liranın parası var. Yani iki yüz elli bin işçi hayvan alabileceği parayı heba etti.
Gözütok sosyal medya hesabından konuya ilişkin yaptığı açıklamada İYİ Parti üyeliğinden istifa ediyorum, kendi nefsimi milletin çıkarlarının önüne koymam, inanmadığım yolda yürümem, muhalefeti yapıyormuş gibi yapmam ifadelerini kullandı.
Ranta kullandı. Kaynak nerede? Kaynak doğru yapacağımız kaynak ve adil yönetimleri göre belediye idarelerinde. Kaynak liyakatli ellerde. Ranta değil halka dönen.
Devam edelim efendim. Kayseri Gerçek Haber'in bir diğer başlığıyla Baro Başkanı Köse yeniden adayım dedi. Baro Başkanı Ali Köse beş Ekim'de yapılacak olan olağan genel kurulda yeniden aday olduğunu açıkladı. Köse adaylığını her meslektaşa aynı yakınlıkta baro için, demokratik ortamın devamı için, ötekisi olmayan baro için, hukukun üstünlüğü, hak arama özgürlüğü için yeniden adayım sözleriyle duyurmuştu. Baro Başkanlığı için Oğuz Erinç ve Ercan Avcı da daha önce yaptıkları açıklamalarla adaylıklarını duyurmuştu. Bir diğer başlıktaysa AK Parti'de beş ilçeye atama yapıldı denilmiş efendim. Atamaları Şaban Çopuroğlu duyurdu. Detaylara ana haber bültenimizde yer vermiştik. İzleyip devam edelim.
AK Parti Kayseri Teşkilatı'nda beş ilçede görev değişikliği yaşandı. AK Parti Kayseri İl Teşkilatı ve Genel Merkez arasında geçen çeşitli istişareler sonucunda Felahiye, Tomarza, Akkışla, Hacılar ve Özvatan ilçelerine yeni ilçe başkanları atandı. Buna göre Felahiye İlçe Başkanlığı görevine Kemal Korkmaz Yiğit, Tomarza İlçe Başkanlığı görevine Turgut Koç, Akkışla İlçe Başkanlığı görevine Halil Ufuk Burak, Hacılar İlçe Başkanlığı görevine Yasin Mutlu, Özvatan İlçe Başkanlığı görevine Kemal Dumlu getirildi. Ayrıca AK Parti Kayseri İl Başkanlığı tarafından yapılan açıklamalarda bu zamana kadar ilçe başkanlıklarında görev alan eski başkanlara da çalışmalarından dolayı teşekkür edildi.
Evet efendim, devam ediyoruz. İYİ Parti'den istifa etti. Zafer Partisi'nin ilçe başkanı olduğu başlığıyla bir süre önce İYİ Parti Kocasinan ilçe başkanlığından istifa eden Nazlı Özsoy Şahin Zafer Partisi'ne katıldı. Şahin, Genel Başkan Ümit Özdağ tarafından Melikgazi İlçe Başkanlığı'na atandı. Atama yazısı eline ulaşan Şahin görevine başladı. Başkan Palancıoğlu Vali Çiçek'le metruk bina yıktı. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Vali Gökmen Çiçek ve Melikgazi Kaymakamı Sedat Sırrı Arısoy ile birlikte Taceddin Veli Mahallesi'nde metruk bir yapımının yapının yıkımını gerçekleştirdi denilmiş efendim. Biliyorsunuz ki uyuşturucuyla mücadele anlamında Kayseri Valisi Sayın Gökmen Çiçek, Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü, e, İl Emniyet Müdürümüz Atanur Aydın oldukça yoğun bir mücadele veriyor. Bu anlamda da e, şehirdeki metruk binaların maalesef ki uyuşturucu satıcısı ve kullanıcıların kullanıcılarının uğrak mekanı olması nedeniyle bu yapıların yıkılması oldukça önem arz ediyor. Bu anlamda Vali Gökmen Çiçek, Başkan Palancıoğlu ile birlikte metruk bina yıkımına katıldı. Detaylara haberimizden göz atalım.
Sayın Valim, izninizle talimatı veriyorum. Arkadaşlar başlayalım.
Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, vatandaşların ve çocukların güvenliği için Melikgazi'de altı yıl içerisinde bin dört yüz elliye yakın metruk ve gecekondu yapıyı kaldırdıklarını ve bu sayıyı artırarak Melikgazi'de metruk yapı bırakmayacaklarını belirtti. Başkan Palancıoğlu, Vali Gökmen Çiçek ve Melikgazi Kaymakamı Sedat Sırrı Arısoy ile birlikte Taceddin Veli Mahallesi'nde metruk bir yapının yıkımını gerçekleştirerek şunları ifade etti.
Özellikle Sayın Valimizin, Kaymakamımızın hassasiyeti metruk yapılarda çok sıkıntılı işler olması, madde bağımlılığı ile ilgili buraların açık bir kapı olması, bundan dolayı da yasal e, prosedürleri işleterek işlemleri tamamlanan Metruk yapıları, gecekonduları ortadan kaldırıyoruz ve temizliyoruz.
Metruk binaların yıkılmadığı takdirde şehirde önemli sorun teşkil edeceğini belirten Vali Gökmen Çiçek, Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu yıkım ve temizlik çalışmasından son derece memnun olduğunu dile getirerek sözlerine şöyle devam etti.
Konaklara bakmaya geldiğimizde Melikgazi Belediyesi'nin özellikle bizim uyuşturucuya karşı verdiğimiz mücadele kapsamında hiçbir tane metruk bina bırakmayacağız, metruk binalarda çocuklarımızın bataklığa düşmesini istemeyeceğiz diye verdiğimiz sözün arkasında sapasağlam durduğunu ve metruk binaları temizlediğini gördük.
Devam edelim Kayseri Gerçek Haber'deki diğer başlıklarla. Kamyonetlerden iki ton kaçak tütün çıktı. Polis ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda iki kamyonetten toplamda iki ton doksan dört kilogram kaçak tütün ele geçirilirken iki şahıs da gözaltına alındı. Veteriner hekimlerden K T B'ye ziyaret. Bir süre önce yapılan olağan genel kurulda yeniden başkan seçilen Veteriner Hekimler Odası Başkanı Akgün Ergül, Ticaret Borsası Başkanı Recep Bağlamış'ı ziyaret etti. Ziyarette sucuk pastırma sektörünün ve hayvan sağlığının önemi vurgulandı. Yılın ahisi seçilen Özdarendeli'ye kaftan giydirildi. Kayseri Valiliği ve Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği tarafından düzenlenen otuz yedinci Ahilik Haftası kutlamaları kapsamında yılın ahisi seçilen Erciyes Üniversitesi Aşı Araştırmaları ve Geliştirme Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Aykut Özdarendeli'ye düzenlenen törenle şet kuşatıldı denilmiş efendim. Evet, Kayseri Gerçek Haber'den aktaracaklarımız bu şekilde. Kayseri gündemine Anadolu Haber'le devam edelim. Manşette Kent Konseyi'nde başkan krizi, Kayseri'de yeniden canlandırılması kararı alınan Kent Konseyi'nin başkanı Serdar Altuntuğ oldu. Pek çok tartışmaların odağında bulunan Altuntuğ'un ismi büyük tepki toplarken bazı sivil toplum kuruluşları ise yanlış isim seçimi nedeniyle konseye katılmama kararı aldılar. Devam edelim efendim. Yönetim kuruluna zam var, çiftçiye yok başlığıyla. Kayseri Şeker'de iki bin yirmi dört yılı Olağan Mali Genel Kurulu'nda alınan kararlar çiftçiler arasında tartışmalara yol açtı. Yönetim kurulu üyelerine yapılan yüzde altmış altı virgül yedi oranındaki zam çiftçiler tarafından eleştirilirken pancar alım fiyatına yalnızca yüzde yirmi sekiz artış yapılması tepkilere neden oldu. Ve bir diğer başlık, C H P'li vekil Aşkın Genç'ten sert çıkış. AK Parti Kayseri İl Başkanı Üzüm, bir C H P'li belediye başkanının makam aracında içki içtiğini belirterek kamuoyunu sarsan açıklamalarda bulunmuştu. C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç bu açıklamaya sert çıktı denilmiş.
Ve Gazete Kayseri efendim manşette gözü tokta gitti denilmiş. İyi Parti'de sular durulmuyor. Yerel seçimlerde Talas Belediye Başkanı adayı olan İyi Partili Göker Gözütok sert cümlelerle partisinden istifa ettiğini duyurdu. Bakanlıktan Ersoy'a cevap geldi. Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekili Baki Ersoy'un Tarım ve Orman Bakanlığı'na yirmi yedi Ağustos tarihinde gönderdiği önergesine bakanlıktan cevap geldi denilmiş ve detaylar sayfa ikiden aktarılmış efendim. Talas'ın genç kaşifleri Teknofest'e hazırlanıyor. Talas Belediyesi'ne ait Türkiye'nin sabit arenalı tek e-spor ve inovasyon merkezinde eğitim gören gençler iki altı Ekim tarihleri arasında Adana'da düzenlenecek Teknofest iki bin yirmi dörde katılacak. Koca Sinan'ın çehresi değişiyor denilmiş bir diğer başlıkta da Koca Sinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Erkilet Bulvarı'nı Bekir Yıldız Bulvarı'na bağlayan ve karpuz atan kerestecilerle mobilyacılar sitesinin güzergahı olan dört kilometre uzunluğunda on beş, on beş metre genişliğindeki Ayancık Caddesi'nin asfaltlama çalışmalarını inceledi. Çalışmanın detaylarına on numaralı haberimizden göz atalım. Koca Sinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Erkilet Bulvarı'nı Bekir Yıldız Bulvarı'na bağlayan ve karpuz atan kerestecilerle mobilyacılar sitesinin güzergahı olan dört kilometre uzunluğunda on beş metre genişliğindeki Ayancık Caddesi'nin asfaltlama çalışmalarını inceledi. Bulunduğu kritik konum nedeniyle Kayseri'nin trafiğini rahatlatacak ve konforunu artıracak olan ulaşım aksında çalışmaları takip eden Başkan Çolak Bayraktar, Koca Sinan'da her yeni yol şehrimizin çehresini değiştiriyor, trafiği daha konforlu hale getiriyor dedi.
Hayırlı günler diliyorum. Kocasinan Belediyesi Fen İşleri ekiplerimizin çalışmaları devam ediyor. Yol yapım çalışmalarımız, asfaltlama çalışmalarımız ve şu anda da Oruç Reis Mahallesi'ndeyiz. Ayancık Caddesi, malumunuz Bekir Yıldız Bulvarı ile Erkilet Bulvarı arasındaki hizmet veren Ayancık Caddesi'nin bu söylemiş olduğum iki ana bulvar arasındaki son etabı altı yüz elli metrelik kısmının da şu anda asfaltlama çalışmalarını nihayete erdireceğiz inşallah. Ve bu şekilde yaklaşık dört kilometreye yakın bir güzergahta yeni yol yapımı ve asfaltlama çalışması tamamlanmış olacak.
Evet, bu haberimizle birlikte şehrimizin Kayseri'nin gündemini noktalıyoruz efendim. Ülke ve dünya gündemine göz atalım. Yaygın medya aracılığıyla Sözcü gazetesinin manşetinde Atatürkçü teğmenler yemin yüzünden hedef yapılırken Harbiye Ordu Evi'nde çarşaflı selfie, Lüleburgaz Ordu Evi'ne sarıklı cübbeli kişinin girmesinin ardından bu kez İstanbul'daki Ordu Evi'nde kara çarşaflı kadın görüntülendi denilmiş efendim.
Alay eder gibi kamu spotu. Ülkemizde her beş çocuktan biri okula aç gidiyor. Ama bakanlık tostlu, sütlü, muzlu reklam yayınlatıyor. Milli Eğitim Bakanlığı çocuklara dengeli ve sağlıklı beslenmeyi anlatmak için kamu spotu hazırlattı. Tost, süt, yoğurt, muz gibi sağlıklı gıdalar tüketilmesini tavsiye etti. Televizyonlarda yayınlanan spot şaşkınlık yarattı. Eğitimciler bir yanda milyonlarca insan açlık, yoksulluk sınırı altında yaşam mücadelesi verirken, milyonlarca çocuk okula aç giderken böyle kamu spotlarıyla ahkam kesmek halkla alay etmektir dedi. Ve Hürriyet gazetesi Heybeliada hazırlığı, Ruhban Okulu açılacak mı? Fener Rum Patriği elli üç yıldır kapalı olan Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması için gayretlerin hızla ilerlediğini söyledi. Milli Eğitim Bakanı Tekin de bir dizi görüşme yaptık demişti. Ve Milliyet gazetesi her seferinde ucuz yırttı, huyundan vazgeçmedi başlığıyla. İstanbul'da vatandaşların üzerine araç süren suç dosyası hayli kabarık olan Görkem Sertaç Göçmen Sinop'ta da rahat durmadı. Hukukçular Göçmen'in her defasında salı verilmesini eleştirdi. Evet, maalesef ki suç makinaları elini kolunu sallayarak geziyor efendim. Her defasında salı veriliyorlar. Hukukçular bunu ifade ediyor. Ve biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde yine böyle bir suç makinası tarafından bir polis memurumuz şehit edilmişti. İnsanların üzerine araç sürmek gibi bir huy herhalde milyonda bir, on milyonda bir, belki trilyonda birdir. Bu insanın bu huyundan dolayı ya psikolojik bir rahatsızlığı vardır, gitmesi gereken yer bellidir, ya da psikolojik bir rahatsızlığı yoktur, gitmesi gereken yer yine bellidir. Böyle suç makineleri yüzünden canlar yanıyor, canlar gidiyor maalesef ki. Ve Akşam gazetesi iç cephenin dağılmasına izin vermeyiz başlığıyla. Başkan Erdoğan otuz Ağustos törenlerinde altını çizdiği iç cephenin önemini bir kez daha vurguladı. Bizim kızıl elmamızdır, bu ruhu çökertmeye çalışana fırsat vermeyeceğiz dedi. Devam edelim efendim. on yıl sonra mezarı açılıyor başlığıyla. Başsavcılık Karabulut ailesinin talebini kabul etti. Münevver'in katili Cem Garipoğlu'nun mezarda olup olmadığına bakılacak. Mahkeme ret kararında ölen kişinin alınan D N A örneğiyle ebeveynlerinin D N A örneklerinin yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz uyumlu çıkmasını gerekçe göstermişti. Evet, biliyorsunuz ki yine içimizi yakan ölümlerden bir tanesiydi Münevver Karabulut cinayeti. Cem Garipoğlu tarafından öldürülmüştü. Vahşice öldürülmüştü. Daha sonrasında da katil zanlısının öldüğü ifade edildi ama ilk andan itibaren de kimse buna inanmadı. E, yurt dışına kaçtığı, kaçırıldığı ifade edildi.
Çeşitli senaryolar üretildi. Gelinen noktadaysa Cem Garipoğlu'nun mezarı açılarak gerçekten mezardakinin o olup olmadığına bakılacak. Diliyoruz ki sonuç olması gerektiği gibi çıkar. Cumhuriyet Gazetesi, siyasi yasak A K P'yi böldü. İmamoğlu davasının olası sonuçları ile ilgili görüş birliği yok başlığıyla. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu iki bin on dokuzda yenilenen belediye seçimleri sırasında Süleyman Soylu'ya verdiği yanıt üzerinden yargı kıskacıyla karşı karşıya. İstinaf Mahkemesi aşamasındaki ahmak davası nedeniyle siyasi yasak getirileceğine yönelik tartışmalar zirveye çıktı. A K P'de bazı kurmaylar İmamoğlu hakkında siyasi yasağın getirilmesini savunuyor. Bir diğer tarafsa verilecek yasak kararı İmamoğlu'nun siyasi aktör olarak daha da güçlendirir, halk arasında mağdur ve iktidar tarafından engelleniyor algısı oluşabilir, siyasi yasak gelmemeli diyor. Geçelim efendim Korkusuz gazetesine. Elinizi aşımızdan çekin. Saraçhane'deki dev mitingde bir araya gelen işçiler iktidara böyle seslendi. Mitingde konuşan DİSK Başkanı Çerkezoğlu, çekin elinizi çoluğumuzun çocuğumuzun geleceğinden, çekin elinizi soframızdan dedi. Ve Türkiye Gazetesi, Fener'den zafer, Kartal'dan keder başlığıyla. Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi ilk maçında Hollanda'da kara bir gece yaşadı. Temsilcimiz kötü başladığı karşılaşmada rakibine farklı şekilde yenildi. Kadıköy'de üç gol iki kırmızı kart çıktı. Livakovic, Livakovic'in penaltı kurtardığı maçta Sarı Lacivertliler Belçika ekibi Union'u devirdi denilmiş. İç cephemizi çökerttirmeyiz. Erdoğan'dan A B D dönüşü önemli açıklamalar başlığıyla. A B D'de gazetecilerin sorularını cevaplayan Cumhurbaşkanı soykırım suçlusu Netanyahu'yla Birleşmiş Milletler'de aynı çatı altında yer almanın utanç vesilesi olduğunu söyledi. Birleşmiş Milletler güçlünün haklı olduğu bir düzene bekçilik yapan bir yapıya dönüşmüş ve işlevselliğini yitirmiş durumdadır diyen Erdoğan, İsrail Başbakanı'nın rüya gördüğünü söyledi. Ekonomide zor dönemlerin geride kaldığını belirten Erdoğan, iç cephenin çökertilmeye çalışıldığını, bunlara fırsat vermeyeceklerini ifade etti. Cumhurbaşkanı teğmenlerin korsan yemini içinde şunları söyledi. Bu mesele birkaç kendini bilmezin karmaşasıydı. Bu işin içindekiler hak ettikleri cezayı alacak. Burası kendini bilmezlerin at oynattığı meydan değil dedi.
Ve Türk Gün Gazetesi. Netanyahu gerçekle yüz yüze gelecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridinde kırk binden fazla masum sivili katleden İsrail'in Lübnan'a yönelik saldırılarına sert tepki göstererek İsrail bir rüya görüyor, zamanında Hitler de bir rüya görmüştü, er ya da geç günümüzün Hitler'i Netanyahu da gerçekle yüz yüze gelecek dedi. Ve Posta Gazetesi, o mezar açılacak denilmiş manşette. Münevver Karabulut'u vahşice öldüren Cem Garipoğlu'nun cezaevinde intihar edip etmediğine ilişkin soru işaretleri nihayet gideriliyor. Mahkeme katilin mezarının açılmasına karar verdi. Ceset adli tıpa götürülecek, alınacak D N A örnekleri aile bireyleriyle karşılaştırılacak. Böylece kesin sonuç ortaya çıkacak dedi. Evet, Posta Gazetesi ile birlikte yaygın medyayı da noktalıyoruz efendim. Tarihler yirmi yedi Eylül Cuma'yı gösterirken haftanın son iş gününde şehrimizin, ülkemizin ve dünyamızın gündemine yansıyan gelişmeleri sizlere aktardık. Mutlu bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi günü birbirinden güzel haberlerle yeniden görüşebilmek ümidiyle. Hoşça kalın.